A lifelong trade unionist, both in my own country, Iceland, and internationally. I've also been active politically, a political activist, I would like to call it, as long as I can remember.
Ögmundur Jensen, politik bir aktivist olarak Kürt halkının uzun yıllardır yanındayım.
In this context, Abdullah Öcalan, Peace in Kurdistan. And I've been representing that initiative in Kurdistan, in Turkey,
Freedom for Öcalan, Öcalan Özgürlük Kampanyası'nın uluslararası ilişkiler boyutunda çalışmalar yürütüyorum.
wherever my voice can be heard, and I hope you. It's uh, telling that uh, Abdullah Öcalan should have been abducted
Sesimi duyurmaya çalışıyorum ve bugün sesimi sizler duyuyorsunuz.
on his way to South Africa at the invitation of Nelson Mandela, who, like Abdullah Öcalan, was also imprisoned in isolation on an island for a very long time uh, by a racist regime which branded
Sayın Ocalan da aynen Nelson Mandela gibi tutsak olarak tutuluyor.
as terrorism. And these two individuals, Nelson Mandela and Abdullah Öcalan, were fighting for similar causes, for freedom, for democracy, for...
Abdullah Öcalan ve Nelson Mandela iki farklı insanlar olsa da her ikisi de özgürlük ve demokrasi için, barış için
And it is important to remember, eventually, uh, Nelson Mandela was won freedom by international pressure.
ve ayrıca şunu hatırlamamız gerekiyor ki Nelson Mandela
Now it is Abdullah Öcalan who needs our support together to create that international pressure for his freedom.
uluslararası baskılarla da tutsak edilmişti, aynen Öcalan gibi.
He needs our support and our help.
Uluslararası baskılar Nelson Mandela için yürütülen kampanyalarla kırılmıştı.
We know the international because his ideas have proved to be constructive and helpful in creating peace in Kurdistan, in Turkey, in northern Syria, Rojava, in the Middle East in general, and in the world in general.
Ee, özellikle Öcalan'ın fikirleri ve barış arayışları aslında e, tüm halklara yardım ediyor.
Abdullah Öcalan has been kept in prison for twenty-one years. That is twenty-one years too many.
Suriye ve Orta Doğu'da barışı sağlayacak olan Öcalan'ın fikirleri ve yaklaşımlarıdır.
The demand now is freedom for Abdullah Öcalan now.
Şu anda e, hemen Abdullah Öcalan için özgürlük çağrısında bulunuyoruz.
My name is Yemi Hailemariam, and I wanted to report solidarity um, for free Öcalan because um, I do believe that um, trade union solidarity is critical uh, in these current conditions.
Yimarshi Hillerman, e, Free N D T C G E sorumlusu.
I myself was very much involved um, in a campaign to get my partner, Andy Tsege, released from an Ethiopian prison
Freedom for Öcalan kampanyasına özellikle destek veriyorum.
illegally for four solid years because of his political activities.
Çünkü Öcalan'ın fikirlerinin
Um, Trade unions like U C U,
ve yasa dışı bir şekilde e, kendisinin tutulduğunu biliyorum.
Unite the Union, were pivotal in getting him home.
Fikirlerinin ne kadar önemli olduğunu biliyorum.
Lucky for us, we were successful, and in two thousand eighteen, he was reunited with and our three children here back in London.
Özellikle İngiliz sendikalarının ve Unite'ın desteği de beni etkiledi ve inanıyorum ki
And I do hope, um, and, and I know actually, that solidarities from unions are very critical in these very long campaigns against repressive governments um, to get political prisoners freed.
Ocalan serbest bırakılacaktır. Dayanışma özellikle sendikalar için ve işçi sınıfı için özellikle bu tarz kampanyalar çok önemli ve e, oldukça e, ilgi çeken kampanyalar.
So I hope that we will get all involved and, and in this worthwhile cause of trying to get Abdullah Öcalan free from illegal detention.
Umuyorum ki,
And let's hope that there will be solidarities from all the unions.
inanıyorum ki Abdullah Öcalan bu çalışmaların sonucunda özgürlüğüne kavuşacaktır.
My name is Delhi Jewell and I'm a member of the Senedd I am supporter of the Freedom for Öcalan campaign, and I supported the hunger strikers last year, like Iman Sis, who lives in Newport, and went to extreme lengths to show his support for the End the Isolation campaign.
Ve bunun için dayanışmamızı tüm sendikalarla devam ettirmeye, bu çalışmayı devam ettirmeye, e, devamını getirmeye çalışacağız. Delhi Jewel, Sayın Abdullah Öcalan'ın ve fikirlerinin sonsuz destekçisiyim.
I urge you all to join me in supporting the Freedom for Öcalan campaign. The time has come.
Ee, özellikle Öcalan'a uygulanan izolasyonun sonlandırılması için yürütülen bu kampanyaya, Öcalan'a Özgürlük kampanyasında artık zamanı geldi, Öcalan'a özgürlük diyoruz.
My name is Debbie Bookchin, and I want to add my voice to those calling for freedom for Öcalan. Right now, Turkey is engaged in a terror war against the entire Kurdish people, first in southeast Turkey, then in Rojava, northeast Syria, and now in northern Iraq, where relentless bombings are endangering thousands of lives and where Turkey has already maimed and killed so many people, and especially targeted women.
Benim ismim Debbie Bookchin. Sesimi kim duyuyorsa duyurmak istiyorum. Öcalan'a özgürlük çağrısı yapmak istiyorum. Suriye, Irak ve Orta Doğu'daki tüm sorunlara Öcalan'ın fikirleriyle e, barış geleceğini düşünüyorum.
This carnage has to stop, and there's only one way forward: peace talks. And there's only one person who can lead those peace talks, Abdullah Öcalan.
Özellikle kadın, eşitlik, demokrasi adına Öcalan'ın fikirleri çok önemlidir.
Like Nelson Mandela before him, Öcalan can lead the way to a lasting peace that will affect stability in the entire Middle East.
Bölgede barışı getirecek tek bir isim var, Abdullah Öcalan'dır.
It's time to move forward. It's time to release Abdullah Öcalan from prison.
Aynen Nelson Mandela gibi olduğu gibi
Free Öcalan. Do it now.
artık zamanı geldi, ilerlememiz gerekiyor. Artık zamanı geldi, Öcalan'a özgürlük.
Colleagues, I'm absolutely sure you'll all agree that those contributions are excellent and helped set the, the scene for tonight.
Tamam.
So to move right to the live interventions, beginning with Hişyar Özsoy and Lloyd Russell Moyle.
Simon Dobbins, Unite Sendikası Uluslararası Temsilcisi.
Hişyar is a member of parliament in Turkey.
Ee, sizin için hazırladığımız videoların ardından şimdi e, konuşmacılarımıza geçeceğiz.
Party in twenty fourteen and has been a major actor and political force in Turkey ever since. Hişyar is the co-spokesperson of International Affairs.